Maruz kalmaktadır. Tıbbi ilaçlar, diş macunu, şampuan, bebe şampuanı dahil, krem, güneş kremi, tıraş malzemesi, saç jölesi gibi ürünlerde koruyucu olarak paraben, dioksin ve ftalatlar kullanılmaktadır. Bu katkı maddeleri östrojen hormonunu taklit eder, seçici olarak beyin ve üreme organları dokularında birikir. Erkek vücudunda depolanan katkı maddeleri bir kadın hastalığı olan endometriozise, kadınsı davranışlara, spermlerin bozulmasına veya ölmesine, kısırlığa, eşcinselliğe, prostat hastalıklarına, beyin ve prostat kanserine yol açar. Kadın vücudunda depolanan bisfenol A ve parabenler östrojen gibi davranıp, üreme organlarında bozukluklara, göğüs kanserine, endometriozise, çikolata kistlerine, kısırlığa ve doğum kusurlarına sebep olabilmektedir. Sentetik kadınlık hormonu besin zinciriyle, insandan toprağa, topraktan suya ve bitkilere, bitkilerden hayvanlara, bitki ve hayvanlardan tekrar insanlara, bütün doğaya yayılarak ekolojik kıyametin yolunu açar. GMO, endometriozis ve katkı maddeleri bölümüne bakınız. Son yıllarda yapılan araştırmalar kozmetiklerde ve vücut bakım ürünlerinde koruyucu olarak kullanılan bisfenol A ve paraben gibi kimyasalların insan ve hayvanlarda hormon sistemine ciddi zararlar verdiğini, hormon dengesindeki bozulmanın yalnızca üreme organlarının gelişimini ve üremeyi değil, vücut gelişimini ve davranışları da etkilediğini göstermiştir. Erkeklerde testosteron hormonunu azaltır, kadınsı davranışlara sebep olur. Kadınlarda ise östrojenin yükselmesine paralel olarak yükselen androjen, erkeksi davranışlara yol açar. Kız çocuklarda vajina ve rahimde gelişim bozukluğuna sebep olur, erkek çocuklarda prostat, erbezi ve penis gelişimini durdurur. Bugün anne babalar erkek çocuklarda erbezleri ve penisin dikkat çekici derecede küçük olduğunu fark etmekte, ancak bunun her gün, düşünmeden kullandıkları vücut bakım ürünleri, hazır bez, emzik ve biberonda bulunan katkı maddelerine bağlı olduğunu bilmemektedir. Oregon Üniversitesi'nde eşcinsel erkek koyunlarda eşcinsellik sebebi araştırılmış ve bu koyunlarda hormonal dengenin bozuk olduğu tespit edilmiştir. Beyne enjekte edilen hormonlar sonrasında ise daha önce eşcinsel olan erkek koyunlar tekrar dişilerle çiftleşmeye başlamıştır. Uzmanlar, aynı durumun insanlar için de geçerli olabileceğini ve çocuklarda hormon dengesinin düzeltilmesiyle eşcinselliğin engellenebileceğini söylemektedir. Ekolojik kıyamet bölümüne bakınız. İnsanlarda da hayvanlarda da hastalıkların sebebi suni beslenme ve kimyasallar olduğuna göre, hormonal dengenin yeniden kurulması dışarıdan hormon takviyesiyle değil beslenmeyi düzeltmek ve kimyasalları terk etmekle mümkündür. 227.